Biz buraya Maltepe'den dostluk getirdik. Dayanışma getirdik. Yoldaşlık getirdik. Kardeşlik getirdik. Ahmet Özer'e ses olmaya geldik. Biliyorsunuz ilk kayyum süreçleri başladığında en güçlü ses, ses getiren, ses veren yerlerden bir tanesi Maltepe örgütü olmuştu. Danışma kurulumuzu düzenlemiştik. Dedik ki kayyumlara meydanlarda ses çıkartmak gerekir dedik. Sokaklarda ses çıkartmak gerekir dedik. Örgütümüzle beraber sokağa indik. Yürüyemezsiniz dediler. Yürümek anayasal hakkımız dedik. Örgütümüzle beraber yürüdük. Ahmet Özer'e ses olduk. Size yoldaş olduk. O örgütüme buradan çok güçlü bir alkış istiyorum. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Kayyum gerçekleşti. Ben buna kayyum demiyorum. Ben buna belediyeye çökmek diyorum. Seçimle alamadıklarını hukuksuz yollarla çökerek almaya çalıştılar. Ne oldu devamında arkadaşlar? Belediye başkan yardımcısı kim? AK Parti'de il yöneticiliği yapan birisi. AK Parti'den milletvekili adayı olan geldi belediye başkan yardımcısı oldu. Kadın kolu başkanı geldi belediye başkan yardımcısı oldu. Ensar Vakfı'nın yöneticileri geldi belediye başkanı oldu. Belediye başkan yardımcıları oldu. Kaybettikleri belediyelerdeki kendi bürokratlarını, militanlarını getirdiler. Halkın iradesiyle seçilen çöktükleri yerlere atadılar. Bugün o insanlar üzerinden Esenyurt Belediyesi'nde arkadaşlarımıza zulmediyorlar, zulmediyorlar, zulmediyorlar. Burada açık yüreklilikle söylüyoruz. Seçim yakın. Kayyumları atayabilirsiniz. Bunun toplumun vicdanında hiçbir geçerliliği yok. Kayyumlar gerçekleşti arkadaşlar, bu ülkede ne gerçekleşti? Bugün açıklandı. Biraz önce Emeklilerden sorumlu dernek başkanımız açıklama yaptı. Emekliler Derneği Başkanımız. En düşük emekli maaşı on dört bin lira. Yaşamayın diyorlar, yaşamayın diyorlar. Bir hafta önce ne yaptılar? Asgari ücret yirmi iki bin lira. Kendileri saraylarda yaşarken istedikleri harcamaları bu halkın parasını harcarken asgari ücretliye, emekliye yaşamayın diyorlar, yaşamayın diyorlar. O yüzden ki hiçbir suç olmayan belediye başkanımızı hapse atıyorlar, kayyum atıyorlar, bürokratlar atıyorlar, gündem değiştirmeye çalışıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar değerli arkadaşlar, kaybediyorlar, kaybediyorlar, kaybediyorlar.
Ben burada altmış altı gündür direnen yol arkadaşlarıma selam vermek istiyorum. Soğukta, yağmurda, karda bu meydanı terk etmeyenlere selam vermek istiyorum. Siz sadece Esenyurt'ta mücadele vermediniz. Siz Türkiye'nin dört bir tarafında demokrasiye inananlara umut oldunuz, cesaret oldunuz, yoldaş oldunuz. Hepinizin yüreğine sağlık değerli arkadaşlarım.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Biraz önce çok özel birini gördüm. Hepiniz çok özelsiniz ama Ardahan Damal Burmadere Köyü. Duydunuz mu arkadaşlar? Siz duymuşsunuz, çok duyarlısınız. Ama kayyum muhtar desem herkes bilir değil mi arkadaşlar? Kayyum muhtar bugün buradaydı. Biraz önce onu gördüm. Burada mısın muhtarım? Muhtarımız burada, güçlü bir alkış istiyorum. Güçlü bir alkış istiyorum. Belediye başkanlarına attıkları atamalar yetmedi, kayyumlar yetmedi. Muhtarın köyüne de atama yaptılar. Ama muhtarımızı yıldırdılar mı? Hayır. O günden beri takip ediyoruz. Her meydanda, her alanda mücadelesine devam ediyor.
Ya şuna bir söyleyin ya.
Muhtarımızın köyündeki kayyumu da göndereceğiz. Esenyurt'taki kayyumu da göndereceğiz. Saraydakini de göndereceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.